Selamun aleyküm arkadaşlar Londra'dan. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim elhamdülillah. Sizleri sormalı. Evet, bugün evdeyiz arkadaşlar. Bugünkü vlogumuzda Allah nasip ederse arkadaşlar evdeyim. Bugün çıkmadım dışarıya. Ondan sonra evdeki işte günlük şeyler falan. Birkaç böyle değişikler, sürprizler var. Ufak tefek veya büyük bilmiyorum sizler için. Onları göstermeye çalışacağım. İşte Londra'da bir evin bahçesinde Ali Baba'nın çiftliği ne durumda şu anda? Nereye gidiyor? Ne yapmak istiyor? Biraz da böyle sohbet yapacağım, konuşma yapacağım. Biraz ben anlama, anlarsınız yani. Şimdi belki her şey böyle soru işareti, soru işareti gidiyor. Up to you if you want to follow, follow. If you don't, still up to you. Thank you very much. Yani Londra hayatı diyor, sen mi? Gördüğünüz gibi bir Ankara kedimiz var arkadaşlar. Ondan sonra şekerleri görüyorsunuz. Şekerleri. Bir de orada şekerleri. Evet, maviş yukarıda, maviş çiçeği. Arkadaşlar bugün de böyle söylemesi çok ayıp. Dört tane tavuk aldım. Suyun içine koydum. Odunları falan kestim. Kırdım yani daha doğrusu. Bunun altı da odun dolu. Çocukların ayağına batmasın diye koymuşum. Bugün işte tavukları pişirip yedireceğim çocuklara. Gördüğünüz gibi bu Koko İspanyol. Bu Multipo. Ondan sonra bu da işte bunun bu şey e, taksitle. Tamam mı? Breeding'ini bilmiyorum. Evet, şimdi buradaki şekeri göstereceğim size efendim. Dört tane çok güzel bebeği var. Çok. Çok güzel bebeği var. Gördüğünüz gibi. Biraz geriye alacağım bunları. Dördünü de görün. Şimdi tam dört haftalık oldular bunlar. Tamam mı? Şimdi annesini görün birazcık. Şeker gibi bir annesi var. <laughs> Çok şeker. İsmi de Lady. Bu da balaları. Eşekler sizi. Eşek eşek. Görüyor musunuz şekerler efendim? Evet, biraz şekerlerin tadını çıkaralım efendim beraber. Dışarı çıkmak yok. Bak bak, dışarı çıkmak yok. Efendim gördüğünüz gibi Allah da biliyor, o kadar çok seviyorum bu işi. Bana <laughs> şekerler, çiçekler, çiçekler. Annesi oradan kıskanır tabii ki. Dört tane böyle King Charles'ımız var efendim.
İnşallah. Bunun biri benimdir, birisi de John arkadaşımın, ikisi de sahibinin. Yani biz bebeğe baktık arkadaşlar. Şimdi bebek doğurdu. Dört tane doğurunca ikisi bizim. Altı tane doğurunca bilmem farklı falan. Yani minimum birer tane bebek bizim. İki ortağız bu köpek işinde. John diye bir arkadaşım var. Gypsy my friend. Çok şekerliler gördüğünüz gibi. Şekerlerin tadını çıkardık herhalde. Evet. Bak bak bak. İçeri, içeri eşek kızı eşek. Çok hanım bir kızdı. O kadar hanım bir bebekti. Hadi koş işte bebeklerin yanına. Hadi koş. Evet, hepsi şimdi yerinde efendim. Kapatıyorum burayı. Biraz da sizlere bacilerimi göstereyim efendim. Görüyorsunuz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi bazıları piyasaya çıkacaklar, çıkıyorlar. Salıncağa geldi biri. Böyle şu anda bacı yerim efendim. Gördüğünüz gibi bacılarımız da daha yakından bir sarı var burada. Çiçek çiçek. Evet. Bacı yerimizde şimdilik böyle elhamdülillah. İdare ediyoruz efendim. Yani sen. Tavşanımı da görün. Elimde bir tavşanım var. Efendim. Hemen geçiyorum şeker bebeklere. Bir tane de pheasant'ım var efendim. Yani sülün kuşu.
Yeri biraz belki uygun değil. Şu bu amaçla idare ediyoruz, ne bileyim. Uygun olacak inşallah. Yani çiftliğin durumu böyle şimdilik. Gördüğünüz gibi çocuklar burada. Tamam mı? Bacılar orada. Bebekler o aradaydı. Orada beyaz güvercinlerin yeri. Bir de bizim George'u görün. Kaş. Kaş. Gel Kaş hadi. Gel. Kaş'ın yeri de böyle efendim şu anda. Evet. Sürpriz dediğim birincisi buydu. Üç tane çok güzel şeker gibi bebeğimiz var. Görüyorsunuz kedilerimiz var. Şeker şeker. Bir tane de çok güzel siyah var böyle kahverengi. Bunlar da kedilerimiz. Evet, kedi odamız da böyle şu anda. Şimdi bunları gösteriyorum size, konuşma yapacağım efendim. Burayı zamanında altı yüz pound'a kiraya veriyordum. Banyosunu, tuvaletini iptal ettim. Evin önünden geçiş yoktu. Onun için şu anda kedilerin odası, bir de benim işte ofisim. Yani gördüğünüz gibi kedi odasında gördüyseniz hemen şöyle Ankara kedisiyle Karabaşım yiyor içiyorlar. Evet, bu arada öbür şeker geldi. Bu da onun kardeşi. Ankara kedisinin. Bu da mavi çiçeğim. Kapatıyorum efendim. Bak. Buraya bak. Bak da buraya bak. Bana bak. Bana bak. Orada dur, dur. Evet, gördüğünüz gibi çok şeker gibi bebekti. Yemeklerini pişirmeye koyulacağım. Evet, gördüğünüz gibi durum böyle efendim. Evet, şimdi kuşları uçuracağım birazdan ama bir yemeği şeyi yakayım, sobayı. Evet, an itibariyle yaktık. Sobayı yaktık. Ondan sonra görüyorsunuz çok şükür içi dolu tavuk. Balalarım güzel yiyecek. Çatırtıyı da duyuyorsanız. Evet. Evet, bu arada Martin diye bir arkadaşım var. O da geldi beni vizit yapmaya. Evdeyiz. Kediler bekliyorlar. Ondan sonra Kaplar gördüğünüz gibi pırıl pırıl yıkandı. Bekliyor efendim dolmayı ve soğumayı. Çocuk kokluyor falan filan. Yani şimdi şey pişirdik. Nedir onun ismi? Tavuk. Çocuklar kokus, kokusunu aldılar efendim. Gördüğünüz gibi canlı canlı birazdan dolduracağı soğumaya geçecek. Efendim Ali Baba'nın çiftliğinden yüz percent helal chicken. Cansanı haşlama. If any problem, send me a letter, alright? Yeah man. Evet, kediler şimdi yiyorlar. Dördü çöktü. Biri aldı kaçtı. Gördüğünüz gibi. Evet. Köpekler de zevkle içiyorlar suyunu. Artık yiyorlar şıkır şıkır, görüyorsunuz. Ağızlarını yalıyorlar. Yala bakayım. Evet, gördüğünüz gibi şekerler de burayı götürüyorlar. Evet, şimdi sıra çalva şeyde. Kaş'ta. Hadi ye oğlum. Ye. Kaş'ta yiyor efendim. Suyunu da dolduralım. Evet. Şimdi sıra kuşlarda. Hemen kuşları çıkartmam lazım. Arkadaşlar. Uçsunlar.
Evet. Gördüğünüz gibi efendim böyle akşam olmak üzere ezan yani saati neredeyse çocuklar uçuyorlar. Evet. Evet, kuşların çoğusu indi yiyorlar. Bunlar da işte kımışırlar. Şimdi efendim az çok seyredenler bu evin, bu hayvanların olduğu alanı gördüler. Enini uzununu. Şimdi Bolton abiye gitmemin tek bir nedeni, ben zaten one man işi yapıyorum. Yani bir sürü arkadaşlarım var, şu var, bu var falan. Bir de bu cingeneleri işte soktum bu işe. Çöptense one man işini çok beğendiler. İşte one man işini yapıyorum. Hayvan da gözümün önünde olursa kuşla, beyaz güvercinlerle öyle bacıları da götüreceğim, muhabbet kuşlarını. Tavşanı da götürmek istiyorum. Sülün kuşu da zaten gidecek. Yani uzun sözün kısası köpekleri oraya götürürken oraya götürmek istiyorum. Hem one and man işi yapmak istiyorum. O birinci işimiz, yani ondan vazgeçmem yani. Bir de köpek center orada açmak istiyorum. Yani çikolata işi olur, alüminyum işi olmaz, öbürüsü bilmem ne olur. Hiç gerçekten umurumda değil. Oraya böyle köpekler için yeme yeri, ne bileyim koşma alanları, ne bileyim ben yani yatma yerleri falan. Yarta uzun sözün kısası arkadaşlar, böyle köpek yeri yapmak istiyorum. Köpek barınağı, köpek oteli nasip olursa. Ve gerçekten Mark'ın da çok hoşuna gitti. Şimdi John arkadaşımla yarın oturup konuşacağız. Yani mainly köpek için ve güvercinler için bir yer yapacağız. Kediler burada duracak İnşallah. Orada yani buranın metrekaresi diyelim ki on metreye dört beş metre ise orası nereden baksan otuz metreye on metre. Ayrıyeten de o depolar, işte o konteyner falan filan. İşte böyle dibine köşesine cıncıklayacağım, bıncıklayacağım. Sağdan soldan kafesler mafesler de gelecek. Oraya böyle güzel böyle bir köpeklerin elimizden geldiği kadar rahat edeceği bir yer yapacağız. Tamam mı? Buna ben karar verdim. Onlar da karar verdiler. Şimdi yani satılacak, yapılacak işin haricinde köpek işi ve Van işinde kaldık. Devamı artık yarından sonra diyorsun sen mi? Bye bye. Bye bye. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Günler. Ali Baba'nın çiftliğinden, Waltham Abbey'den bakalım ne olacak yine. Bekle, izle, gör yine.